Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bugün üçüncü sınıf tartma problemleri ikinci dersini hazırladım. Yoğun talep üzerine. Çünkü birinci tartma problemlerini çok beğendiler. İkinciyi hazırlamamı istediler. O yüzden hemen problemlere başlayalım. Bir tık daha zor diyebilirim. Yine her türlü problemimiz var. Hemen birinci soruda diyor ki bir kolinin diyor içinde on iki kutu vardır. Her kutunun içinde yirmi beş üzüm paketi vardır. Her paketteki üzüm yetmiş beş gram olduğuna göre diyor, e, kolinin ağırlığı ne kadardır? Ne yapacağız arkadaşlar? İç içe geçmiş problem. Yani ben öyle adlandırıyorum. on iki kutuda ne varmış arkadaşlar? yirmi beş üzüm paketi. Önce toplam kaç paket olduğunu bulalım. Yani bir kutuda yirmi beş üzüm paketi varsa on iki kutuda kaç üzüm paketi vardır? yirmi beş ile on ikiyi çarpıyoruz. elli iki topladım üç yüz. üç yüz paket üzüm varmış. Bir paket üzüm yetmiş beş grammış. Bana toplam gramı soruyor. üç yüz ile de yetmiş beşi çarpalım. beş, üç, on beş, yedi ile çarpıyorum. üç, yedinin yirmi bir topluyorum. sıfır, sıfır sondan topluyoruz arkadaşlar. Unutmayın çünkü elde ellerimiz olabiliyor. iki, iki. yirmi iki bin beş yüz kilogram ya da bunu çevirdiğimde gram olarak ne yapar? yirmi iki virgül beş kilogram olur. Şurada bir sıfır eksik. D seçeneği olacak. Devam edelim. İkinci sorumuzda bir baharatçıdan bahsediyor. altı kilogram biberi diyor yüz elli gram paketlere bölüştürdü. Paketin tanesini altı liradan satmış. Önce ne yapacağım arkadaşlar? Kaç paket olduğunu bulacağım. Şimdi burada gram var arkadaşlar. Burada kilogram var. İkisi aynı tür olmadığı için benim çevirmem lazım. Kilogramı grama çevireceğim ki bölme yapabileyim. altı kilogram nedir? altı bin gram. bir kilogram bin gram, unutmayın. Şimdi altı bini ne yapıyorum arkadaşlar? yüz elliye bölüyorum ve paket sayısını buluyorum. Sıfırları atabilirim kolay olsun diye. altmışta on beş dört defadır. altmış çıkardım sıfır. Buradaki sıfırı da hemen dördün yanına atıyorum. kırk paket satmış. Tanesi ne kadarmış paketlerin? beş lira. O zaman bir paket kırk sa beş lirayla çarpıyorum. sıfır, iki yüz lira kazanmış. Bir sıfır fazla attım. iki yüz lira kazanmış baharatçı.
Üçüncü sorumuzda bilinmeyen bir ifademiz var. altı yüz gramla yuvarlak simgemizi topluyoruz. iki kilo beş yüz gram. Yuvarlağın yerine ne gelir? Şimdi önce şunu bulalım arkadaşlar. Gram cinsinden. iki kilo iki bin gram artı beş yüz ne olur? iki bin beş yüz gram. Şimdi altı yüzü biliyorum. Yuvarlağı bilmiyorum. Toplamanın tersi neydi? Çıkarmaydı. Demek ki ben iki bin beş yüzden altı yüzü çıkartırsam bilinmeyeni bulabilirim. O da bin dokuz yüz gram olur. Cevabım B seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Tanesi üç yüz gram olan ayvalardan kaç tane alırsam iki kilodan iki yüz gram eksik olur. iki kilo nedir? Yine çeviriyoruz. iki bin. iki yüz gram eksik dediği iki yüzü çıkartıyorum. bin sekiz yüz kilogram. Gram. Şimdi tanesi üç yüzden kaç tane alırsam dedi. O zaman bin sekiz yüzü üç yüze bölersem kaç tane olduğunu bulabilirim. Sıfırları atıyoruz. Kolay bölelim diye. on sekizde üç, altı kere. altı neydi? Tane diyelim. altı tane ayva. Cevabımız C. Beşinci soruda Mert kuru yemişçiden yüz gram kahve, yüz yirmi gram tarçın, çeyrek kilogram fındık. Şimdi gördüğünüz gibi çeyrek kilogram vermiş. Nedir arkadaşlar çeyrek kilogram? bir kilogram binse çeyrek dörtte biri demek, dörde böleceğiz. iki yüz elli gram. Bunu bulduk. Yarım kilo nedir? bir kilonun yarısı. ikiye böldüm. Bu da beş yüz gram. Aldıkları toplam kaç gram? Şimdi hepsini toplayabilirim. Hepsi aynı tür oldu. beş yüz, iki yüz elli, yüz yirmi ve yüz. Toplayalım. yedi, yedi, sekiz, dokuz. dokuz yüz yetmiş grammış. Tamam. Altıncı sorumuzda Oğuz'un kütlesi yani ağırlığı otuz dört gramdır, kilogramdır. Oğuz'un anne ve babasının kütleleri eşit. Yani ikisi de aynı kilogramda. Annesini vermiş. Oğuz'un iki katından beş fazla. Şimdi bulalım annesini. İki kat demek çarpma demek. altmış sekiz fazla dediği için topluyorum.
yetmiş üç kilo. Bu annesi ama aynı zamanda ne? Babası. Baba. Bir de Oğuz var. Üçünün toplamını soruyor. yetmiş üç, yetmiş üç, otuz dördü topluyorum. üç, altı, onun sıfırı elde bir, on dört, on yedi, on sekiz. yüz seksen kilogram üçünün ağırlıkları toplamı oluyor. Evet arkadaşlar, satıcı yüz seksen beş kilo patates, iki yüz yetmiş beş kilo soğan ve ikisinin toplamının iki katı elma satarsa ürünlerin toplamı. iki yüz yetmiş beş ile yüz seksen beşi topluyorum. Neden? Çünkü ikisinin toplamının iki katını bulacağım. altısı elde bir, dört. dört yüz altmış iki katını bulalım. dokuz yüz yirmi kilo elma. Toplamını sordu. dokuz yüz yirmi ile iki yüz yetmiş beş ile de yüz seksen beşi topladığımızda dört yüz altmıştı. Yani buna dört yüz altmış ekleyebilirim. Bir daha üçünü yazmama gerek yok. O da bin üç yüz seksen kilogram ürün satmış oluyor. Fazla soru hazırlıyorum arkadaşlar. Öyle üç beş tane değil, dokuz tane sorumuz var. Şimdi sekizincideyiz. Bir kamyonun diyor ağırlığı on beş ton üç yüz elli kilogramdır. Üzerine elli kilo olan yüz elli paket çimento yüklenince toplam ağırlığı ne kadar olur? Şimdi burada şık yok. Normal çözeceğiz. Biz ne yapalım, bunu kilograma çevirelim. on beş ton on beş bin değil mi? Bir de üç yüz elli var. on beş bin üç yüz elli kilo kamyonun ağırlığı. Artı yüz elli ile elliyi çarpacağım. Çünkü elli kilogram paketlerden yüz elli tane. Tane deyince çarpıyoruz arkadaşlar. Çarpalım. Kısa yoldan çarpacağım. beş ile çarpacağım. beş kere beş yirmi beşin beşi, elde iki var. beş birim beş yedi. Buradaki iki sıfırı da yanına ekliyorum. Bu kısa yoldan çarpma. yedi bin beş yüzde yükümüz var. Bunu da ekliyoruz. Pardon, yanlış yazdım. yedi bin beş yüz şöyle sıfır, beş, sekiz, iki, iki. yirmi iki bin sekiz yüz elli kilogram ne yapmış? Toplam yük var. Ya da yirmi iki ton sekiz yüz elli kilo da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, son sorumuz bir terazi sorusu. Burada iki tane yuvarlağımız var. Bir tanesi altmış gram, bir karemiz var. Burada da iki kare, üç tane üçgen var. Şekiller biraz kalın olduğu için kalem ucu güzel görünmedi. Teraziler dengede olduğuna göre bana üçgenin ağırlığını soruyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Bilinenden başlayacağım. Buradan bu tarafa doğru gideceğim. Önce kareyi bulalım. Kare nedir?
İki tane yuvarlak. İki tane yuvarlak da iki çarpı altmış. Ne olur o zaman kare? iki tane altmış ne yapar? yüz yirmi gram yapar. Bir karenin ağırlığını buldum ama burada iki kare var. O zaman yüz yirmi ile ikiyi çarpıyorum. iki yüz kırk gram terazinin bu kısmı. Burası da iki yüz kırk gram olur. Çünkü eşit diyor, dengede diyor teraziler. O zaman üç tane üçgen iki yüz kırk ise bir tanesini ne yaparım? iki yüz kırkı üçe bölüp bulabilirim. O da sekiz, yirmi dört çıkardım. seksen gram olur. Üçgenimin bir tanesi seksen grammış. Evet sevgili öğrenciler, umarım bu videomu da beğenirsiniz. Lütfen beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinizi çok öpüyorum. Kolay gelsin.